Peygamber aleyhissalatu vesselam vefat ettiğinde ötürü Ebu Bekir radıyallahu anh'a kızgındı. Bunlardan birincisi, Peygamber aleyhissalatu vesselamın cenaze işlemlerini yaparken Beni Sakife çardağında sahabe kendilerine bir halife seçtiler. Bu Ali radıyallahu anh'ın ve Fatıma radıyallahu anh'ın çok zoruna gitti. Yani biz peygamberin cenazesiyle meşgulken siz işi gücü bıraktınız, gittiniz oturdunuz orada kendinize şey yaptınız. Halife seçtiniz diye. Böyle bir şey olabilir mi dediler. İkincisi de tabii bu biraz daha dillendirilmeyen arka planda olan bir şey. Bazen ara ara Abbas radıyallahu anh'ın dillendirdiği, ara ara Hazreti Ali'nin değil de çocuklarının dillendirdiği, yani evde konuşulduğunu anladığımız, hani Hasan Hüseyin mesela bir gün Hazreti Ebubekir'e diyor ki in dedemin minberinden. Yani demek yani evde konuşuluyor ki bu konu, çocuk bunu duymuş yani bir şekilde. Abbas radıyallahu anh'ın ve Ali radıyallahu anh'ın kızdığı konu, niye bize danışmadan böyle bir karar verdiniz? Yani hani biz başından beri sizinle beraber peygamberimize iman edenlerdeniz. Biz de Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın seçkin sahabelerindeniz. Niye bize danışmadınız? Yani halife kim olsun? Bu insanlıktır. Yani Ali radıyallahu anh'ın da demek böyle bir beklentisi var. Hani kendisinin halife olacağı yönünde böyle bir beklentisi var. Bu sebepten ötürü şeye kızgın. Özellikle Fatıma zaten çok kızgın. Ali radıyallahu anh da biraz da onun korkusundan da pek Ebu Bekir radıyallahu anh'a, yani tek biz karılarımızdan korkmuyoruz abiler. Hani sahabe de eşlerinden korkmuş aynı zamanda. İkinci bir mesele ise arsalarla alakalı, yani toprak, Fedek topraklarıyla alakalı bir anlaşmazlık yaşanıyor. Fatıma annemiz Hazreti Ebubekir'e geliyor, diyor ki babamın bıraktığı malları bana ver. Çünkü onun tek kızı olduğu için babasından kalan mirası istiyor. Ebu Bekir radıyallahu anh da diyor ki peygamber dedi ki biz peygamberler miras bırakmayız. Bizim geride bıraktığımız sadakadır. Doğal olarak şimdi Ebu Bekir radıyallahu anh bu hadisi söylüyor. Fatıma da diyor ki bu benim malımdır, sen benim malımı gasp ediyorsun. Yani Fatıma'nın Ebu Bekir radıyallahu anh'a bakışı böyle. Hani onun malını gasp eden bir gasip olaraktan bakıyor. Allah muhafaza. Hazreti Ebu Bekir'in de elinde bu konuda delil var. Fatıma annemizi kırmak da istemiyor. Peygamberimizin kızı olduğundan ötürü. Fatıma annemiz de biraz nazlıdır. Yani hakkıdır da, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın kızıdır. Babası onu el bebek gül bebek büyütmüştür. Ve bunu hak da ediyor. İbadetiyle, Allah'ın dinine takdim ettiği hizmetleriyle bunu hak da ediyor. Ama Ebu Bekir radıyallahu anh'la aralarında böyle bir anlaşmazlık çıkmış. Bundan ötürü zaten Peygamberimizin vefatından 6 ay sonra Fatıma annemiz vefat ediyor biliyorsunuz. O zamana kadar da Ali radıyallahu anh, Ebu Bekir radıyallahu anh'a biat etmiyor. Yani biatını geciktiriyor. Fatıma annemiz vefat ettikten sonra geliyor mecliste, mescitte, herkesin bulunmuş olduğu bir ortamda Ebu Bekir radıyallahu anh'a beyat ediyor. Ve ondan sonra da zaten tabiri caizse onların resmi kadılığını yapıyor. Yani İslam hukukuyla alakalı bir konu kafalarında karıştığında Ali radıyallahu anh kendisine dönülen kadılardan bir tanesiydi. Hem Ebu Bekir döneminde hem Ömer döneminde radıyallahu anhum ecmaîn. Ama yani Ebu Bekir radıyallahu anh'a kırgın olduğu halifelik meselesinden Ve bu hanımının kırgınlığından ötürü kırgın olduğu mesele, bu bir gerçektir. Hani birileri böyle bir şey yoktu, Ali şöyle yaptı, böyle yaptı, boşuna tevil etmeye gerek yok. Sonuçta onlar da insandırlar. Yaşadıkları bazı sorunlar onların değerlerini düşürmez. Yani Allah onları bu sorunlarına rağmen sevdi ve ümmetin de onları sevmesini istedi. Onlar insandırlar, sorun yaşamaları da gayet normaldir diyelim.